Şimdi başlıyoruz. Morgana'mızı aldık. Support oynayacağız abi. Karşımızda kim var? Pyke ve Sivir var. Doğru oynarsak yok ederiz. Şöyle yukarı alalım. Ondan sonra şöyle bir şeye bakayım. Mana çizmesiyle başlayayım. Ya normalde hiç support oynamak istemiyordum. Oyun sağ olsun bana support verdi. Sıkıntı yok ama her türlü çözeriz. Pyke bu arada çalıda olabilir. Jhin'in risk almaması lazım. Minyonlar gelsin. Jhin'in de nasıl oynadığına göre bir oyun şeyi çizebiliriz. Güzel. Güzel düz vuruş attı. Şunu al abi. Bir dakika. Pyke'ın çekmesine izin vermememiz gerek. Ben de Sivir'den nedense gereksiz çok hasar yedim. Yani çok hasar vuramadık. Biraz daha vursak iyiydi. Tamam. Jhin güzel dürtüyor. Şu ana kadar okeyim. Tamam. Pyke bir kere bile çekemedi ya. Bu troll mü ne ya? Troll ise işimize gelir abi. Tamam. Hadi be. Lan. Yediğim hasara bak. Saçma sapan şekilde hasar yedik. Bir dahaki Q atıp tutmam lazım bunları bu arada. Tamam. Yapma bu hatayı. Sıkıntı yok. Niye böyle bir hata yaptı ki bu? Kötü oldu. Bayağı kötü oldu da. Şurayı tutmaya mı oynasam? Güzel. Minyonları aldık. Şu Warwick'e doğru bir dönelim. Gayet güzel. Gayet güzel. Bu asist ilaç gibi gelir bana. Bir dakika. Abi adamdaki hasara bak. Sektirme hasarına. Çok sıkıntı bu. Şöyle W'mu atayım. Sivir çok sağlam vuruyor. Bu araya bize sıkıntı olacak büyük ihtimalle. Tamam abi. Bir base atsam mı acaba? Kanka tutuyorum da. Manam yok ki.
Güzel. Şurada base'imi atacağım. <clears throat> Yani Jhin bir tık sıkıntılı. Ama sıkıntı yok. Yani sıkıntılı olsa bile çözeriz gibime geliyor. O yüzden rahatım. Try'miz da bu arada ilk 50'deydi. Onu söylemeyi unuttum. İyi iş çıkartır diye düşünüyorum bu maçta. Yani doğru oynar. Bot no R diyor. Şu Sivir'e dikkat edeceğiz. Ya Jhin ile birlikte sadece ikimiz varken bir kessek bunları güzel olabilir. Bak direkt ona hasar vurdum. Böyle önden dürteyim ki. Hay ben senin o sektirmene ya. Güzel. Ben şunu bir yiyeceğim ya. Fullleyelim canım onu. Şöyle bir görüş alayım. Buralardan görüş almaları güzel bu arada. Bizim avantajımıza en azından. Güzel. Çekmeye de oynamadı. Aynen kanka. Hadi be, canlara bak. Biraz daha iyi oynasak kesebilirdik. Warwick buraya geliyor sanırım. Dikkat etmesi lazım Jhin'in. Bir dakika. Gözünü seveyim, kes onlardan birini artık. Çık geri doğru. Ulan aim'i de attım. Tamam, çıktı en azından değil mi? Kanka Warwick burada hani. Çok risk almıyor musun? Kesemedik ki şunları ya. Görüşürüz abi. Bizimkiler ejderi alıyor. Bunlar uyuyor. <laughs> Şurada ben base'imi atayım bari. Warwick bir üstüme bir ultiyle gelse var ya çok şaşırırım. Ama yok. Gelmeyeceği belliydi. Şuraya geliyorum, attım. Jhin. Kanka sen yukarı git, yukarı ya. Bunu kesmemiz lazım bak Yon. Hasar ver. Güzel.
Try nerede abi? Gözüm Try'ı arıyor. Base'den mi geliyor? Tamam, Jhin orada takılırken ben şuraya yardım edeyim hızlıca. Gel bakayım. Şunu hızlıca alalım. Sonra ben base'imi atayım. Hızlıca base'imi atacağım. Yapacağımı yaptım bence şu ana kadar. Şimdi hızlıca yukarı doğru gideceğim Jhin'e desteğe. Ne oluyor orada? Try mid'e salmadı. Nereye salacak ki? Bizim koridora salarsa harika olur. Güzel. Gayet güzel. Ya Q bile basamadım da ultisi varsa kesti onu. Güzel. Kesemedi. Onu kesemedi en azından. 900'e Löden'in feryadını yapıştıracağım. Sonra ben normalde Leander'ın eziyetini alıyorum da Rylai'nin kristal asasını alacağım. Yavaşlatma için. Daha etkili olabilir bence. Olmayabilir. Deneyeceğiz biraz daha. Burada bize Warwick geliyor. Çoğunlukla boş geliyor ya. Çok böyle bir etkisi olduğunu söyleyemeyiz. Biz şu anda iyi bir durumdayız yani. Jhin de ben de iyi durumdayız. Şuradan şunu alayım. Hızlıca gideceğim oraya doğru bu arada. Yetişirsem iyi olur. Ama iş bitti oradaki. Al onu abi. Yukarı doğru gidelim. Pyke niye burada? Sivir burada mı acaba? Adamsın lan sen. İlk kuleyi ben açtım. Kaç kişi lan burada? Abi çıkma ihtimalimiz yokmuş ki. Ben bu kadar <laughs> kalabalık olduklarını bilsem devam etmezdim. Tahmin de edemedim. Rakip toplu gezmeye başladı. Bu sıkıntılı bir durum ama yani genel olarak takım olarak iyi olduğumuz için çözeriz gibime geliyor. Urgot ne yapmış abi? 0-2 ama Garen'den gold olarak daha iyi. Niye gold olarak daha iyi? Kuleye mi vurdu acaba? Kesti bu arada bu Garen'i bence. Güzel. Ben midi tutmaya gideceğim. Umarım açtırmayız. Midi açtırmayalım. Aynen kanka.
Şimdi yukarıya döneyim. Nice bot. Bot diye bize mi diyor? Başka bir şey mi diyor? Anlamadım gitti. Hangi dille konuştuğunu da anlamıyorum. Kanka gel yukarı gidelim. Jhin niye aşağı gittik ya? Abi ejder çıkıyor ya. Yani şu anda yaptığı mantıksız. Şunları alalım. Try. Kanka ejder var. Farkında mısın bilmiyorum da. Güzel. Hadi be. Pyke biraz zortladı orada ama. Ultisi olmadığını biliyorum derken yıldırımı çaktı kafama. Ben ama biri bana döner diye düşünmüştüm. O istediğim desteği alamadım. 900'e şunu alalım. Sonra Liandry'nin eziyeti. Yon ne durumda abi? 8-6-1 güzel. Kesemedi onu sanırım. Tutturamadı ki adam. Pyke az çok biliyorsa onu keser ama. Yok. Ne oluyor abi? Ben şaka maka şu anda mesela ejderi aldırdık. Normalde ben orada uğraşmasam alamazdık. Onun haricinde ADC çok kötü durumda değil. Mükemmel de durumda değil de. İmkanlar doğrultusunda iyi durumda diyeyim. Şuradan ben de aşağı doğru gideceğim. Warwick falan da sanırım buraya dönecek ama. Arkadan gelene dikkat diyecektim. Doğru tahmin etmişim. Bunu direkt kesmemiz için böyle bir şey yaptım abi. Abi niye adam salıyoruz ki? Anlamadım ben orada. Neden o Garen'i saldık? Canı az olmasına rağmen. Öldük. Bildiğin adama gel beni kes dedim ya. Ölmesem şaşırdım. Niye böyle bir şey yaptım? Bir de sıçra attım. Öldü o bu arada. Çok ölmüşüm ya. Ben 1-4 oynuyorum. Tam 10 tane asist var da. Şu anda çok daha iyi durumda olabilirdik.
Çılgın Pyke bir şeyler deniyor da o öldü. Garen'in tam sıçrası yoksa kaçar Jhin. Try da onu yolda kesse mis gibi. Bu arada bence Baron'a girmeliyiz. Bak 3 kere attım. Kanka gel Baron'a, gel Baron'a, gel Baron'a, gel Baron'a. Darlayacağım bunu. Ah güzel. İkimiz bile alırdık yani. Görüşleri de olmadığı belli. Mis gibi iş abi. Sana vereyim ben E'yi. Bak ben beleş şey Baron. Şunu alayım. Direkt bunu keselim abi. Gitsin yoluna. Böyle kafana vurursa her şeyi atarım çünkü ona biraz tilt oldum. Bir dakika. Warwick şu yukarıdan üzerimize atlayabilir. Gördüm onu çünkü. Doğru da görmüşüz. Buradan toplu mu oynuyoruz? İyi olur. Yavaşlatmayı verdim. Kule bana vuracak mı? Vurmayacak. Hadi be. Bu adam çıkmaz umarım. Güzel. Lan mana kalmadı. Manam yok. Şöyle bir canımı doldurayım. Kanka sen beni keseceksin mi harbi ya? Hadi görüşürüz. Çok şansını zorladı. Salacaktım bir yerde de ki çok kesmek istedim, o yüzden ben de şansımı zorladım. Şuradan canımı dolduracağım. Hızlıca yukarı doğru gideceğim. Liandry'nin eziyetine kaç? 3000. Neyse elde etmeye uğraşmayayım. Direkt şeye yardıma gideceğim Tray'a. 2, 4, 12. Tray senin biraz farmına çökeyim ben ya. Ben de kasayım yani sonuçta. Supportuz maportuz da. Şuraya bir görüş atayım. Garen'i çıkartalım abi. Tutuşturu bıraktım.
Hadi be. Canı çok mu azdı Jhin'in? Ona dikkat etmedim. Çok azmış demek ki. Şunu hemen çıkartalım abi. Ölme lan. Harikasın. Try niye ejdere gelmiyor? Neden gelmediği hakkında hiçbir fikrim yok. Saçmalıyor şu anda. Çünkü Warwick'i de kestik yani, gel. Her şeyi biz yapıyorsak sen niye jungle'sın? Bir dakika, yukarı farmını alayım. Zhonya'yı da çekeyim bari. Ama rakip beni burada yakalarsa keser. Pyke kesemez de. Diğerleri belki keser. Pyke'a kestirmem. Orada aynen. Yakaladı mı? Ulan ben. Kendine iyi bak. Ya. Bir yandan Trey'i orada bırakmamak için bir şeyler yaptım da saçmaymış. Şunu bir satayım. Ebedi küreye ben bir başlayayım. Rakibin şu anda bak tek baronla iki kulesini açtık abi. Ben saldır demesem bu adam saldırmayacak da Yon niye saldı ki onu? EQ yapsa bile kesebilirdi bence. Urgot ne yapıyor? Tamam, çıktı orada. Burn the Troll. Trollün doğuşu. Yarım yumalak İngilizce ile tahmin ederek. Harikasın oğlum. Bak bir baron daha yapacağız. Oyun bitecek. O ilk baronu almamızın avantajını şu anda her türlü yaşıyoruz. İki taraf açık. Minyonlar önde bu yüzden. Büyük minyonlar çıktığı için. Bir de üstü açsak zaten tamamdır. How they lose baron follow me falan filan. Bence barona direkt girmek mantıklı çünkü Warwick yok. Burada olduklarını biliyordum zaten. Hadi be. Sen bunu istiyorsan ben de istiyorum. Gel buraya. Hadi git işine. Öl bakayım. Kanka yapma bunu. Çalılara kafa atılır mı? Ya şunu alsana ya. Mavi lazım bize. Tamam. Girdik mi harbiden buna?
Umarım bizimkiler Baron'u alır, yoksa oyun GG. Oyun GG mi? Sadece Baron'a ateş etmesi lazım. Of, süpersin lan. Süpersin lan. İki kişi kestiler, bir de Baron'u aldılar abi. Daha ne yapsınlar da. Şu yukarıyı keşke biri tutsa. Ulan Jhin. Ya Jhin. Abi benim bir daha ölmemem lazım. Çok sıkıntı. Maçta var ya, her an gidebilir yani. Şaka gibiler. Ya ADC'de sıkıntı var, okey de. Bizde niye herkes kalkan alıyor? Abi böyle bir koşuş var mı? Adamların kadimi var ya. Bak mesela buradan niye görüş aldım? Çünkü rakipte Pyke var. Kadimleri var. Beni yakalasa kesecek abi. Ben bu gerçeği niye yok sayıp bir şeyler dediğim ki? Şu yukarıyı ittireceğim. Orası biraz önde kalsın. Ya bana biri gelirse oynarım mı, oynayamayabilirim gerçi. Kademleri var. Ona göre oynamam lazım. Zhonya'm olsa rahat oynarım derdim ama. Burayı bir tur daha ittireceğim. Tamam. Bir W daha atıp hızlıca base'imi atayım. Burası gayet önde kaldı mesela, değil mi? Şimdi biraz takıma ayak uyduracağız. Bizim yon satışta ya. Abi try. Try de öldü. Bu ne ya? Ben şu maviyi alacağım. Sonra hızlıca geri doğru kaçacağım. Tutarız abi, tutarız. Sıkıntı yok da. Bekleme aşamasındayım şu anda sadece. Burayı W ile tutabilir miyim? Gerçi baron... Tamam. Bir tur daha açtırmam ama. Kesin abi bunu. Benim Barbie'yi direkt yakalayınca kesme sebebim adam rakibin jungle yani.
Kanka şu güzel. Onu kesemeseydik harbiden sıkıntıydı. Ver bakalım şunu. Ver bakalım bunu. Rabadon'u da çekeceğim. Rakibin mavisine çökersek süper olur. Benim sıçrayla Zhonya olduğu için biraz rahat oynayacağım. Ama şu üstü ittirmem gerekiyor bence. Cidden sattınız mı orada? Üstü ittireceğim çünkü yani oyunu buradan bitirme ihtimalleri var. Şu farma bak abi. Hızlıca şuradan aşağı ışınlanacağım. Baron'da görüşümüzün olmaması beni çok rahatsız ediyor. Şunu bir kırayım. Şuranın farmını alalım. Try öldü mü? Çalamadık. Warwick'i kesmemiz dışında iyi bir şey yoktu. Şu red'i alacağım. Hızlıca base'imi atacağım. Red'i de takım şey yapsın diye alıyorum. Yoksa red benim işime çok yaramıyor. Şimdi tutabilir miyiz? Rap Morgana diyen beyinsiz niye böyle bir şey diyor? 3-7 oynuyorsun sen. Abi gözünü seveyim. Bir iki kişi kesin. Güzel. Tamam, kadimleri falan olsa bile şu anda kill vermezsek süper olur. Urgot öldü büyük ihtimalle ama. Gerçi ona yardıma gidelim ya. Oyun gitmesin abi. Normalde salardım sırf Rap Morgana yazdığı için bile ama sıkıntı yok. Biraz sabredeceğiz. Bana şu anda bir mavi o kadar çok yakışır ki. Ama yok mavimiz. Şu anda takımın hepsi yaşadığı için oyunu bitirmeleri çok düşük bir ihtimal. Rabadon'umu alıyorum. Gerekirse ben full hasar moduna geçeceğim bu arada. Adamsın lan. Sadece öl. Lan. Adamın vurduğu hasarı fark edince bak direkt sıçraya attım. Niye? Ölecektim. Tek tek öldü bizimkiler. Abi helal olsun ya. Şu oyunu sattılar ya.
Lan tutuyoruz tutuyoruz da. Güzel. Baron gücü geçti. Garen kuleyi vursa bitirmişti bu arada. Aşağı gidiyor onlar zaten. Ben şu midi ittireyim. Şuraya da bir W atalım. John go open top. Ne alaka abi? Jhin'e niye öyle diyor? Şu Sivir'i kesemezseniz harbiden sıkıntı büyük ya. Ölüyor ya. Yon Sivir'i keserken nasıl ölebilir? Onu anlayamıyorum ben. Şaka mı ya? Baron çıkacak, adamlar hala ölüyor. Pyke ben seni keserim bak. Takımdakilerle karıştırma. Ne yapsak diye düşünmüyor değilim. Bir manayla canını doldurayım. Sarı toteme geçeceğim ben bu arada. Daha çok görüş almamız lazım çünkü. 2'den 1, 2'den iyidir. 2 1'den iyidir veya. Şu anda Baron'u görüş almaya gideceğim de bir pusuya denk geliriz diye düşünüyorum. Garen şu anda oyunu bitirmeye oynuyor sanırım. Try bak sen ilk eldesin abi. Senin böyle oynaman harbi büyük sıkıntı. Base atacağım. Şu Garen oyunu bitirebilir çünkü. Jhin'e güvenmiyorum. Gel bakayım sen. Bak sırf adamı kesmek için her şeyimi attım. Niye şu anda rakipte 3 kişi yok? Abi bir tarafa gidiyoruz, bir taraf kalıyor. Maviyi alırım herhalde. Bizim Try hangi ara öldü onu da bilmiyorum. Şurayı biraz önde tutmaya devam edelim. Baron'a saldırmalıyız bu arada.
Girin abi şu barona. Try zaten şu ana kadar pek bir şey yapmadı. Güzel. Şu anda kademe alsalar bile ben yaşadığım sürece oyunu bitirttirmem. Hızlıca base'ime atacağım. Full kademe oynamalıyız çünkü. Mavim var. Sıçram olsa mükemmel olurdu. Şu anda maç en önemli yerinde yani. Uzadıkça uzuyor oyunda. Aha, iki kişi eksikler. Girin abi. Pink totemleri yok mu harbiden? Olması lazım da. Ulan şansa bala çaldıracaktık var ya. Gayet güzel. Şimdi oyunu bitirmeye oynayabiliriz. Sen de öyle abi. Güzel. Gayet güzel. İstatistikleri fazlasıyla merak ediyorum bu arada. Bakalım şöyle bir. Biz en kötü AMA almamız lazım bence. Bir yerde biz tuttuk. Çok satan oldu. Buna rağmen kazanmamız harbiden güzel oldu. Master 2 20 damgayız. Metanetimiz de doldu. Gayet güzel. 7-6-22 ile MVP biz almışız. Hasarım 63.000. Oyunda en çok hasar veren ikinci kişiyiz. Birincisi Sandra zaten. Gördüğünüz gibi abi güzel ve zevkli bir maçtı. Herkese iyi seyirler.